Dun dudun dun dudun dun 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 demişler.
Good morning, California. It's a beautiful day out there.
Beautiful day demiş atalarımız.
Traffic is looking heavy on the expressway. Maybe just stay at home today.
Hangisi demiş?
Residents have expressed concern at the
Anonim.
Anonim.
increased level of military.
The threat of a global conflict continues to rise.
Yayın başladı mı?
Old tensions resurface.
Evet.
NATO countries.
Donuyor mu?
Security assures us there is no need for concern.
Evet. Neden bilmiyorum. Bakıyorum. Donamaz. 8000 bitrate veriyor. Helal hoş olsun. Gel hele gel. Karacella sen de gel. <laughs> 3 tane yemişsin gel amına. <laughs> Siktir et. Tek başına ne oynuyorsun? Batuhan'cım. Heh, Batuhan da geldi. Batuhan'ı da çağıralım. Tunağan. Toplanın ağalar. Hazır mıyız?
Yayın donuyor, farkında mısın?
Donuyor mu?
Ha gitti.
Allah Allah.
Ha geldi. Benden ötürü mü bilmiyorum ama emin değilim. Bak yine dondu.
Şöyle 8000 bitrate aralıksız veriyor aslında. Çok garip.
Allah Allah, bir refresh yapayım dur.